Merhabalar sevgili izleyiciler. Görüyorsunuz şu an bir cam mekan arkasından sizlere sesleniyorum. Çünkü stüdyomuzda bir cam uzmanı, cam üstadı, ünlülerin camcısı sevgili Cenk Bey var. Sizlerin de gördüğünüz gibi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de sanırım ağzınızı temizliyordunuz <laughs> o sırada.
Bakın bu cam bana ait, sevgili dostuma programı için getirdim hediye olarak.
Evet. Çok teşekkür ederim. Harika bir hediye. Ama bu şekilde kullanmak istemediğimiz zaman camın güzel yanı sevgili izleyiciler, kendiliğinden sehpaya dönüşebilmesi.
Evet, yani benim cam ocağımdan çıkan camlar farklı modlarda çalışabiliyor. Cam eken modundan masa moduna geçti. Şimdi de at moduna geçti. İsterseniz üzerine oturup dık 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 oynayabilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu sizin ocağınızdan mı çıktı?
Tabii.
Cam ocağınız var.
Evet.
Evet, sevgili izleyiciler, zaten biliyorsunuz biz ünlüler dışında herkesi ama o ünlülerin her şeyini yapan kişileri çağırıyoruz. <laughs> Bu da dediğim
Ünlü düşünür olan mı?
<laughs> konuğumuz da ünlülerin camcısı sevgili Cenk Bey.
Evet. Gerçekten ünlüler ne zaman bir camları kırılsa hemen beni çağırırlar ve nasıl tamir ediyor falan.
Neden özellikle sizi seçiyorlar? Yani sizin
Öyle bir şekilde öyle denk geldi.
ustalığınızdan mı etkileniyorlar?
Ustalığımdan da etkileniyorlar.
Nedir?
Nasıl camı sıfırdan, kumdan bina ettiğimi gördüler. O yüzden de tabii ki etkilendiler.
Bir avuç kumdan mı yaptınız bunu mesela?
Bu 1,5 avuç.
<laughs> Gerçekten çok ilginç bir üretim. Peki nerede cam ocağınız? Biz de gelebilir miyiz? Bize de bir şeyler öğretseniz falan.
Şu an işte zaten cam ocağımda değil misiniz?
<laughs> Cam ocağınızda mıyız?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir de taş ocağı vardı biliyorsunuz, taş fırın ocağı şeklinde ama konumuz değil, cam.
O bizim konumuz dışında diyorsunuz. Peki ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz ya da nasıl camcı olmaya karar verdiniz? İnsan böyle bir kararı nasıl alır?
Yani aslında çocukluktan, daha çocukken evdeki cam, vazo ne varsa aşağı indiriyormuşum. Ebeveynlerim demiş ki bu çocuk iyi camcı olacak. Biraz daha büyüyünce de zaten dediler ki biz camcı parası vereceğimize kırdığın camları kendin yap, bir şekilde tak oraya dediler. O şekilde öğrendik.
Tamamen pragmatik bir sistemin üyesisiniz anladığım kadarıyla.
Prag,
Gözlüklerinizin camları mesela yine sizin ocağınızdan çıkma mıdır?
evet. Benim ocaktan çıkmadır ve numarasızdır tamamen. Numaralı camlara karşıyım. Bütün camlarımız numarasızdır. <laughs>
Numara olacaksa onu ben yaparım şeklinde bir takım söylemlerde bulunuyorsunuz sanırım.
Evet, yani hiçbir camımızda numara yoktur.
<laughs> Anlıyorum. Hiçbir numara yok diyorsunuz.
Yeah.
Peki <laughs> bu arada yine bize yurt dışında eğitim aldığınız izlenimini verdiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çıraklıktan mı başladınız bu işe yoksa bunun bir okulu, efendim üniversitesi, cam bölümü, cam fakültesi?
Ben direkt kalfa olarak başladım. Çıraklık kısmını atladım.
<laughs> Niye?
Yani daha çabuk olsun istedim.
Çok yetenekli olduğunuzu gören ustanız sizi direkt kalfalıktan başlattı.
Evet. Sonra 2 ay sonra da zaten usta oldum. O zamandan beri usta olarak çalışıyorum.
Ne kadar zaman oldu ustalar?
6 ay.
<laughs> 6 aydır mı siz camcısınız?
Evet.
<laughs> Gerçekten çok ilginç. Biz de uzun yıllar falan diye izleyicilere bir şeyler söylüyoruz.
Uzun yıl diye bir şey yoktur. Yılların hepsi 365 gündür. Yani bir yıl 10 gün sürsün de başka bir yıl 500 gün sürsün diye bir şey yoktur.
<laughs> Örneklemeniz ayrıca iyi oldu. <laughs> Sağ olun. <laughs> Allah. Neyse. Programımıza devam edebilir miyim hocam?
Bilmiyorum.
<laughs> Peki camdan yaptığınız neler var? Yani masa, sehpa yapıyorsunuz, gözlük yapıyorsunuz.
Evet.
Şöyle en avantgard.
Ben alışılmışın dışında şeyler yapmayı seviyorum.
<laughs> Allah Allah, bu da mı camdan olur?
Mesela geçen gün oklava yaptım bir tane camdan, ilk oklava.
Cam oklavası.
Evet, hayır. Bildiğiniz hamur oklavası da camdan yaptım.
Allah Allah. <laughs> Peki cama üflemek dediğimiz bir mevzu var.
Evet.
Yani bunu neden yapıyorsunuz?
Nasıl yani?
<laughs> Hayır, ne yapıyorsunuz üfleyerek?
Soğusun diye çünkü çok kısa o cam, sıcak daha doğrusu. Biraz üfleyince soğuyor. Ama o sırada da bir balon gibi olduğu için
Aa, siz bunu böyle buldunuz sanırım, böyle bulunmuş sanırım. Dur bakayım üfleyeyim biraz soğusun dediğinizde şiştiğini görünce
evet. Evet. Çünkü dışarıdan üflediğiniz zaman yamuk yumuk bir şey oluyor. O yüzden bir boru pipetin içerisinden üflemek aklımıza geldi.
ve böylelikle ampul, şişe, vazo gibi şeyleri bulmuş oldunuz.
Bu şekilde bulundu, evet.
Renkli camlar var. Bunları nasıl renklendiriyorsunuz?
Nasıl yani?
Yani böyle renkli renkli bir şeyler yapıyorsunuz. Bilmiyorum ya, siz daha iyi bilirsiniz.
Ben hiç daha önce yapmadım. Benimkiler hep normal apartman camı.
<laughs> Ama gözlüklerinizin camı mesela renkli gibi duruyor.
Değil.
Renkli, renksiz mi?
Kesinlikle renk yoktur, numara yoktur camlarımızda.
<laughs> Çok kaprisli bir insansınız.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize iletmek istediğiniz bir anı olsun, bir şey, bir mesaj vermek isterseniz izleyicilerimize.
Yok, hayır.
Böyle bir şey vermek istemiyorsunuz. <laughs> Anladım. Sevgili izleyiciler, camcıların en kaprislisine rastladığımız için kusura bakmayın. Hoşça kalın.